Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Tılsım onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Partneriniz yoksa <laughs> hayatınıza yeni biri girecek. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluğa çocuğa karışacağınız bir dönem olacak. Bunu çok iyi değerlendirin. Hem maddi hem manevi olarak zenginliği sonuna kadar yaşayacağınız ve özellikle para konusunda elinizin bollaşacağını söyleyebilirim. Hatta aile büyükleri bir araya gelebilir. Toplu mal alımı, mal satımı, miras gibi olaylar varsa da bununla ilgili olumlu sonuçlar alacağınızı söylüyor ve elinize toplu bir para geçeceğinizi de söylüyor kartımız. Aynı zamanda hayatınızda yeni bir atılım yapacaksınız. Düşünceleriniz ve bunların kazandıracağı olgunluk sayesinde de bakış açınız genişleyecek. Elde edeceğiniz yeni imkanlar arasında bağlantılar kurup akıllıca kararlar verirseniz de kazanan siz olacaksınız. Bu dönemde kararı ve güveni de sonuna kadar yaşayacağını söylüyor kartımız bize. Yine de herkese sonuna kadar güvenmemekte fayda var. Özellikle bu dönem bunu da açık ve net söyleyeyim ama parayla ilgili bütün sorunlarınızı çözeceğinizin garantisini veriyor Tılsım Onlusu. Kule kartı. Bu kuleyi bu gördüğünüz iki arkadaş yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı da ikisi de ayrı yere düşüyor. Düştüğünüz yerden hızlıca kalkmanız gerekiyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü ilk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden adım atarken, karar verirken, seçim yaparken sizin için rahat, konforlu olan seçimleri, kararları vermeniz en iyisi olacaktır. Hangi olayla karşılaşırsanız karşılaşın, olayları olumlu yöne çevirmek için de elinizden gelen her şeyi yapın. Özellikle boşanma ya da ayrılmak gibi niyetiniz varsa kolaylıkla halledeceğinizi söyleyebilirim. Yeni bir işe girebilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Şu anki işten de ayrılabileceğinizi söylüyor kartımız bize. Ama ayrılık istemiyorsanız, özellikle ani ayrılıklar istemiyorsanız aşk hayatınızda ilişkinize baştan aşağı bir düzen vermenizi öneririm.
Ayrılık olacak ama kısa sürede tekrar barışacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İki kartımız yan yana geldiği için bunu açık ve net söyleyebilirim. Ex partner de geri dönecek mi? Evet, dönecek. Bunun da cevabını vereyim. Yaşayacağınız ayrılık kısa bir ayrılık olacak. Kupa altılısı aynı zamanda gerek ayrıldığınız kişiyle gerek evliliğinizde gerek partnerinizle olsun aranızdaki tüm sorunların çözeceğinizi, yeni bir sayfa açıp enerjinizin tekrardan yükseleceğini söylüyor bize. Bir de şunu söyleyeyim, bir karar vereceksiniz. Sağduyunuzla hareket etmeli ve sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Geçmişi özlemle yad edeceğiz. Geçmişi nasıl desem böyle anıp mutlu olacağımızı da söyleyen karttır. Geçmişte tanıdığınız ama uzun zamandır görmediğiniz biri hayatınıza girebilir. Bu kişiyle de evlilik yoluna girebileceğinizi de söylüyor kartımız bize. Özellikle hayatınızda kimse yoksa arkada kocaman evlerimiz var. Ev almak, satmak, taşımak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceksiniz. Kılıç üçlüsü. Şöyle söyleyeyim, kılıç üçlüsü değişken bir karttır. Çünkü bir adım atacağız ya da bir kapıdan geçmek zorunda kalacağız. Sonuç olumlu mu olumsuz mu olacak? Diğer kartlar belirleyecek arkadaşlar. Olumlu kartlar çıkarsa sonuç olumlu olacak. Olumsuz kartlar çıkarsa da sonuç olumsuz görünüyor. <clears throat> Burada özellikle aşk hayatımızda çok dikkat etmemiz gerektiğini söyleyen karttır. Çünkü bir kalbe 3 tane kılıç saplanmış. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemci olmanız lazım. Siz partnerinizi aldatıyor olabilirsiniz. Bu yüzden çok dikkatli olmanız lazım ya da ilişkinizde aranızı bozmak isteyen insanlar olabilir. Burada dökülen yağmurluların sizin gözyaşınız olmasını istemiyorsanız lütfen çok dikkatli olun. Duygularınız aklınızı bastırabiliyorsa doğru yolda olduğunuzu da sakın unutmayın arkadaşlar. Kartımız bize bunu söylüyor. <clears throat> Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim bir sonraki kartlarımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Değnek altılısı. Bir tek biz atın üzerindeyiz, bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Hayatımızda oyunun kurallarını tekrar biz koyup biz yönetmeye başlayacağız ve kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak. Bu yüzden bunu yaparken elimizi korkak alıştırmayalım. Özellikle aile içinde başlamak üzere ne kadar sorunumuz, tartışma, bozuk giden ilişki varsa hepsi düzelecek.
Bütün hayatımızdaki engeller, sorunlar, tartışmalar, bizi olumsuz etkileyen ne varsa bindiğimiz at misali hepsinin üzerinden atlayıp geçeceğiz arkadaşlar. Yapmamız gereken en önemli nokta şunu söyleyeyim açık ve net, sağduyumuzla hareket etmek olmalı. Üzerimizdeki kötü enerjiyi, negatif enerjiyi kırıp zafere ve başarıya da hızlıca ulaşacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken en önemli nokta kurallarımızı koyarken buna da dikkat etmek. Büyücü kartımız, bir numaralı kartımız birden aniden ayrılık yaşayabileceğiniz gibi birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza yeni biri girebilir. Bunu da söylüyor kartımız bize. Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır artık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Güçlü bir kişiliği, hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme ve doğru karar alma cesaret ve başarının işaretidir ki bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen ne varsa hepsini başaracaksınız. Aşk hayatınızda karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Enerjinizi doğru kullanmanız gerekiyor. Enerjinizi elinizdeki asa gibi düşünün. Nereye yönlendirirseniz orada büyü gerçekleşecek. Gerek aşk hayatı, gerek iş hayatı, gerek para, gerek sağlık. Hangi alanda sorununuz varsa ve neyi çözmek istiyorsanız enerjinizi doğru kullanın. Özellikle aşk hayatınızda durumunuz ne olursa olsun her gününüz bir öncekinden daha güzel olacak ve yeni yeni başlangıçlar yaşayacaksınız arkadaşlar. Ama birden aniden hayatımızda çok önemli değişiklikler olacak. Tılsım yedilisi. Şöyle söyleyeyim, kartımız iki noktada bizi uyarıyor. Birincisi, emeklerinizin karşılığını alamamakta karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir durum olursa lütfen kafanıza takmayın. Yoksa sağlık ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalırsınız. Ama Tılsım yedilisi üretkenliğin ve doğurganlığın kartıdır. Bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Yapmanız gereken en önemli noktalardan bir tanesi sağlam adımlarla yolunuzda ilerlemek ve olabildiğince garantici olmak. Her zaman ikinci bir planınız olsun. Sağduyunuzla hareket ettiğinizde de her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Buradaki barajın kapısı kalktığında hem maddi hem manevi bolluk ve bereket içinde yüzeceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden sağduyunuzla hareket etmeyi de sakın unutmayın. Gelelim son kartımıza. Kova burcu arkadaşlarım, bu kartımız bizim için önemli. Çünkü kılıç üçlüsünün üstüne gelecek diyecektim. Şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi şeytan ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var. Zincirlerle bağlanmış durumda. Ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz.
Bu yüzden buna ekstra dikkat edin. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle, kendi iç dünyanıza inip sohbet etmeniz, kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır ki bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi olumsuz etkileyen ne kadar olay varsa bu zincirlere olarak düşünüp kırmanız gerekiyor. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Ama yasak aşk olayı varsa çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Çok iyi gözlemci olun. İlişkiniz karanlığa doğru gidiyor olabilir. Eğer bunu istemiyorsanız da sizi olumsuz etkileyen, ilişkinizi olumsuz etkileyen ne varsa bunu bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de kısır döngüye girmişseniz, durmadan ayrılıp barışıp ayrılıp barışıyorsanız yapmanız gereken tek şey o ilişkiyi bitirmek. Ama şeytan kartı ve kılıç üçlüsü bir araya gelince şöyle söyleyeyim, hayatınızda partnerinizin üçüncü bir şahsı var ya da sizin var. Sonunu kötü gözüküyor. Bu konuda Yıldız Falı'ndan size çok iyi bir destek verebilirim arkadaşlar. Durum ne olacak diye özellikle. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.